Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite'de T P veren haritalara bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar şuradaki büyütece tıklıyoruz. Ada kodunu göstereceğim. Kod bu. Enter. Adamız geldi. Burada seçin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun modumuz değişti. Şimdi aşağıdaki herkese açık yazısını özel moda çekmeyi göstereceğim. Eğer sizde herkese açık yazısındaysa T P vermez, sadece özel modda veriyor. Seçti, oynadı. Seviye kasacağımız haritaya giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir ada kodu yok. Bu haritaları çok seviyorum çünkü bol bol T P veriyorlar. Ama limit aşımına uğradığınızda T P'yi vermeyi keser. Onun için de yirmi dört saat bekleyeceksiniz. Eğer T P vermiyorsa tekrardan gireceksiniz ve T P'nizi alacaksınız. Bugün arkadaşlar Kurban Bayramı olduğu için sizlere çok güzel bir bayram hediyesi olsun diye çekiyorum bu videoyu. Ya bir de beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani seksen beğenicik, seksen beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz, onu söyleyeyim. Şimdi kanala destekte bulunmuş dostlarımız ekrandadır. Şimdi kanala katılmış bütün dostlarımız burada arkadaşlar. Sizlere tek tek teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Diğer sırada da arkadaşlar kanala yeni takibe başlamış dostlarımız var. Şimdi kanala abone olmuş bütün dostlarımız burada arkadaşlar. Burada bulunmak için kanala abone olacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz, yorum yapacaksınız. Bir de abonenizi herkese açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bu haritadaki ilk buton arkadaşlar şuradaki rampanın üstünde. Bir kere basın. Aşağıya iniyoruz. Çömeliyoruz. Burada da var. Gördüğünüz gibi. Şimdi neden farklı bir hesapta olduğumu da söyleyeyim arkadaşlar. Geçenlerde bir video çekmiştim. Video yandı ve çok güzel bir T P kazandık. O hesabım, yani ana hesabımda limit aşımı olduğu için ikinci hesabıma geçtim. Onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar şuradaki yazıyı görüyorsunuzdur. Oraya çıkacağız. Tam şuradaki kareyi görüyorsunuzdur arkadaşlar. beş tane zemin atıyoruz buradaki. Şimdi tam ortasındayken bir emote. Al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geri sayımlı odaya geldik ama biraz hareket etmem de gerekiyordu. Hadi şuradaki süre bitsin. Yani şuradaki süreler bitsin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada on dakika bekleyeceğiz. Arkada şurada on iki, şurada da on üç dakika beklememiz gerekiyor. Hadi süreler bitsin, ben de simgelerin nerede olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar geri sayımlar bitti. İlk önce sol taraftaki yere gidiyoruz.
Buraya bir kere basın. Sonra diğer taraftakine basacağız. Ve bastığımız gibi arkadaşlar A F K glitch'imizin hızlanması şaka mı? Buradaki simgeleri bitti arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Butona basın. Şimdi tekrardan şuradaki yazının üstüne çıkacağız. Şuradaki kareyi görüyorsunuzdur arkadaşlar. Yine beş tane zemin. Tam ortasındayken emote atacağız. Buradaki geri sayımlar da bitmiş arkadaşlar. İlk önce sol taraftakine gidiyoruz. Basın. Sonra sağ taraftakine. Burada da işimiz bitti arkadaşlar. Bu odadan da çıkacağız. Tekrar yazının olduğu yere çıkacağız. Bu karedeyken arkadaşlar beş tane zemin. Bir emote. Heh. Şimdi sağ taraftakine gidiyoruz. Sonra sol tarafa. Evet arkadaşlar, şimdiden otuz yedi K X P'ye ulaştık. Şöyle de görüyorsunuzdur. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve ne kadar T P aldığınızı yorumlara yazarsınız, beni mutlu edersiniz. Ve bir de arkadaşlar videoyu beğenirseniz daha çok kişiye ulaşırız. Şimdi buradan da çıkacağız. Çıktıktan sonra arkadaşlar şuradaki giyinme dolabına gidiyoruz. Buradayken de beş tane zemin. Bir emote. Şimdi arkadaşlar sol tarafa gideceğiz. Şimdi sağ. Şimdi buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Giyinme dolabına gideceğiz tekrardan. beş tane zemin. Bir emote. Şimdi sağ tarafa gidiyoruz. Sonra sol tarafa. Şimdi bu odadan da çıkacağız. Rampanın üstüne çıkıyoruz. Şuradaki kareleri görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya takip edin. beş tane rampa.
Şimdi beş tane zemin. Şimdi bir emote. Sağ tarafa gidiyoruz. Sonra sol. Şimdi buradan da çıkacağız arkadaşlar. Şimdi rampanın üstüne çıkıyoruz tekrardan. Aynı şeyi takip edeceğiz arkadaşlar. Yani şuraya gidiyoruz. Buradayken de arkadaşlar beş tane rampa. beş tane zemin. Emote. Sol tarafa gideceğiz. Şimdi sağ. Şimdi buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Tam şu rampanın üstüne çıkacağız. beş tane rampa. beş zemin. Şimdi bir emote. Sağ tarafa gidiyoruz. Şimdi sol. Şimdi buradan da çıkacağız. Tam şuraya gidiyoruz arkadaşlar. beş tane rampa. beş zemin. Şimdi bir emote. Şuraya gideceğiz ilk önce. Sonra şu heykelin de üstünde bir resim simgesinin çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel T P'ler kazandık. Şöyle de göstereyim. Hatta bir seviye daha atlayacağız neredeyse. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra arkadaşlar tam şuraya gidiyoruz. Buradayken beş tane rampa. Şunu kırayım. beş tane zemin. Şimdi bir emote. Şimdi sol tarafa gideceğiz. Şimdi sağ.
Şimdi buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar haritanın tam şu köşesine gidiyoruz. Dönüyoruz ve beş tane rampa. beş tane zemin. Şimdi bir emot atacağız. Heh, tamam. İlk önce şu heykelin üstündekine basın. Sonra sağ taraftakine basacağız. Sonra sol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine çok güzel bir X P kazandık. Bu haritadan şöyle de göstereyim. Umarım ikinci haritada bize bol bol T P verir. İkinci ada kodumuz bu arkadaşlar. Enter diyorsunuz. Adamız geldi. Burada seçin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun modumuz değişti. Özel modda şimdi oyna deyin. İkinci haritaya da giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir ada kodu yok. Yani istediğiniz kadar T P kasabilirsiniz. Ama limit aşımına uğradığınızda T P'ye vermeyi keser, onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şuradaki rampaya gideceğiz ilk önce. Çömeliyoruz. E simgesi burada. Şimdi arkadaşlar şuradaki köşeye gideceğiz. Ya tam şuraya gidiyoruz kısaca. Çömelin. Ve E simgesi burada. Buradaki E simgelerini bastıktan sonra arkadaşlar şuradaki köşeye gideceğiz. Buradayken bir tane rampa, bir zemin. Şimdi tam ortasındayken arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane mod atacağız. Heh. Geri sayımlı odaya geldik arkadaşlar. Birisinde on altı dakika, birisinde de on sekiz dakika beklememizi istiyor oyun. Hadi süreler bitsin, ben de E simgelerin nerede olduğunu göstereyim. Süreler bitti arkadaşlar. Sağ taraftaki E simgesine basın. Sonra sol taraf. Ya beklememize değdi arkadaşlar. Şimdiden otuz K falan çıktık. Gördüğünüz gibi. Umarım video gerçekten işinize yarıyordur ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız ya. kırk olduk ya konuşana kadar. Abi çıksana buradan. Çık. Ha, çıkmak için şuradaki butona basın. Şimdi arkadaşlar şuraya gideceğiz.
Buradayken bir tane rampa, bir zemin ve bir emote. Tamam. İlk önce arkadaşlar şuradaki E simgesine basın. Sonra sağ taraftaki E simgesine basın. Ve buradan da çıkıyoruz. Sonra şuraya gideceğiz. Şimdi üç tane rampa, bir zemin, bir rampa, bir zemin. E simgesi de burada. Şimdi arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi süreler var. Bunların da bitmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, süreler bitti. İlk önce şuradaki heykele gidiyoruz. Üstündeki E simgesine bir kere basın. Sonra şurada da var E simgesi. Buna da basın. Yumurtaya gideceğiz. Buradakine de bastıktan sonra tam şurada da bir E simgesi var. Buna da bastıktan sonra arkadaşlar şurada bir emote atıyoruz. Şimdi sırasıyla arkadaşlar şuradaki korkulukları görüyorsunuz. Üstündeki E simgelerini göstereceğim. En son örümceğe gidiyoruz arkadaşlar. Üstündeki E simgesine bir kere basın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altmış K X P'ye ulaştık. Şöyle göstereyim. Bir seviye daha atladık. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Tekrar örümcekli odaya gidiyoruz arkadaşlar. Buradayken arkadaşlar tam şuradaki çıkıntıyı görüyorsunuz değil mi? Bir emote atacağız. Buraya geldiğimizde arkadaşlar en son şuradaki yangın tüpüne basacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz ya, çok güzel X P'ler geliyor ya. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. En son şuradaki yangın tüpüne basın. Evet arkadaşlar, bu haritadaki bütün E simgelerini gösterdiğim, iki haritada gösterdiğim, ikisi de bize bol bol T P verdi. Umarım video gerçekten işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.